Şahincim iyi tatiller.
Teşekkürler Peri.
Güzelce dinlenin. Döndüğünde yoğun bir iş temposu seni bekliyor olacak.
Bakarız. Senin neyin var? Dün akşam da ölü gibiydin. Selam falan vermeden girdin içeri.
Ha yok ya, önemli bir şey değil. Kafam bir şeye takılmıştı da. Sen onu boş ver de tatiline odaklan. Çok güzel geçsin, tamam mı?
Bakacağız artık.
İpek,
Ha. Yine laf söyleyecek, tatilimi zehir edecek ya. Ne merak.
seni bu evde hep yok saydım. Ama sen her şeye rağmen Şahin'in yanında durdun. Teşekkür ederim.
İyi bir şey söylüyor galiba.
Evet, öyle görünüyor.
Sen de biliyorsun. Acım çok tazeydi, ona ver. Seni üzdüğümüz günler için de özür dilerim. Söylememe gerek yok herhalde. Şahin sana emanet.
Merak etmeyin Perihan Hanım.
Resmiyete gerek yok artık. Anneanne diyebilirsin. <laughs> Ya da bizim sıpaların dediği gibi peri de diyebilirsin.
Tamam Peri.
Bir şey anladın mı sen?
Hayır. Kıyamet kopacak herhalde.
İyi tatiller.
Görüşürüz.
Görüşürüz, hadi iyi tatiller.
Görüşürüz.
Hadi su gibi gidip gelin.
Biraz konuşalım mı Duru?
Konuşacak bir şey kalmadı Peri. Ben kararımı verdim. Benden kalmamı Aras isteyecek demiştin ama gördüğün gibi yok. İpek'e iyi davranarak onu ikna edebileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun.
Öyle bir niyetim yoktu.
Ha içinden geldiği için İpek'e öyle davrandın, öyle mi? <laughs> E iyi. En azından Şahin'e bir iyilik yapmış oldun.
Duru'yla seni ayırmak için ne kadar uğraşırsam uğraşayım başarılı olamadım. Çünkü Duru seni çok seviyor. Hatta o kadar çok seviyor ki Ahmet Karadağ'ın iğrenç şantajlarına bile boyun eğdi. Duru ne yaptıysa senin için yaptı. Gerçekler ortaya çıktığında bile sana olan öfkesi aslında sana duyduğu aşk yüzündendi.
Mutlu edeceksin Ayşem'i. Öyle gezip tozmak, öyle iki oyun oynayıp bırakmak falan yok. Madem aile kurmak istiyordun, git kur. Evleneceksin onunla. Eğer Ayşem'in giyeceği gelinliği Duru'nun üstünde görürsem yemin ediyorum kefeni olur onun.
Perihan Hanım şey geldi.
Aras mı?
Nereden bildiniz?
E gelsin al içeri.
Ha, gelmiş zaten.
Aras.
Hoş geldin Aras. Öyle dikilip durma kapıda. Gel içeri, kahve içiyorduk biz de. Getirsin sana da bir tane Hacer. Duru'yu uğurlayacağız da birazdan.
Teşekkür ederim, yok. Çok kalmayacağım zaten. Duru, biraz konuşalım mı?
Konuşalım.
Can'ı da görebilir miyim? Mümkünse tabii.
Tabii tabii. Can odasında. Çıkın yukarı siz de. Orada konuşun.
Tamam.
Oh, oğlum. Büyüdün mü sen biraz, ha? Her gördüğümde biraz daha büyümüş gibi geliyor bana. Hadi gel bakalım gel. Yatalım bakalım gel. Gel bakalım. Hop. Duru. Özür dilerim.
Ne için?
Şirkette olanlar için. Hataydı.
Hangisini kastediyorsun? Çiçekleri mi yoksa sizin...
Sen haklıydın. Düşüncede haklıydın yani. Ben her şeyi senin canını acıtmak için yaptım. Yani canım öyle bir yandı ki seni öyle Ahmet'le görünce deliye döndüm ben de.
Biliyorum. Benim Ahmet'in yanına gitmem seni çok üzdü. Ama Aras ben her şeyi senin için yaptım. Seni öldürmekle tehdit etti beni. 1000 kere anlattım zaten. Neyse artık tüm bunları unutabilir miyiz lütfen? Tüm bunları unutalım. Olur mu?
Eğer Ayşem'in giyeceği gelinliği Duru'nun üstünde görürsem yemin ediyorum kefeni olur onun.
Aras ne oluyor?
Yok. Hiçbir şey eskisi gibi olamaz artık. Biz eskisi gibi olamayız.
Neden böyle bir şey söylüyorsun? Sana oraya neden gittiğimi açıkladım. Ahmet'le aramda hiçbir şey olmadı.
Biliyorum, biliyorum. Ama bak bu kolay değil Duru. Hem ben buraya sadece düşman olmak istemediğimi söylemek için geldim.
Sana inanmıyorum. Yine bana söylemediğin ya da söyleyemediğin bir şey var değil mi? Lütfen söyler misin? Tamam. O zaman tek bir şey söyle. Ama dürüst ol, tamam mı? Ayşem'e karşı bir şey hissediyor musun? Ya Aras konuşsana. Zor bir şey sormuyorum sana. Ona karşı bir şey hissediyor musun, hissetmiyor musun?
Ya bunun Ayşem'le bir ilgisi yok. Yani bak Duru, bütün bu yaşananlar benim için kolay değil. Ya sen her şeyi unutalım istiyorsun ama sence bu yaşadıklarımız öyle kolay kolay unutulur mu? Kolay atlatılır mı zannediyorsun?
Aras biz neler neler atlattık. Neler neler unuttuk, hatırlatırım sana.
Tamam, tamam, tamam. Ben artık gitsem iyi olacak. Tamam. Ben buraya sadece gitme demek için geldim. Oğlumu esirgeme benden ne olur. Bu kadar hatırımız kalsın birbirimize. Olur mu? Hoşça kal.
Bunu da atlatacağız. Bunu da atlatacağız bir şekilde.
Hop. Ne oluyor lan?
Sakin ol oğlum. Bir şey yok. Selam getirin. Ahmet abinin selamı var. Yanlış limanlara demir atmasın dedi.
Ne diyorsun oğlum sen?
Benden söylemesi. Elçiye zeval olmaz. Al.
Ne bu şimdi?
Söylediklerimi aklından hiç çıkarmasın. Çıkartırsa bazılarının canı yanar dedi. Sen o bazılarının kim olduğunu bilirmişsin. Hadi eyvallah.